Rampa öldü.
Hadi.
Deagle.
Güzel. Bizon alabilir ama. Dikkat et. Hız salak. <laughs> Çok low, çok low, çok low. Çok low, çok low.
Çok low, çok low. Yok canı yok.
Ya yok artık ya.
Geçiyorsun gider
Abi.
Sonra bu adam niye yirmi kilo var ama?
Gerçekten ya.
Bir zahmet olsun zaten ya.
Easy.
Nice job man. No! Ramp, roofing.
Ramp, all ramp, all ramp.
Ananı s**eyim, adam gitti ama koyayım.
Aha aha. Çekil amına koyacağım onun. Ananı s**eyim.
Red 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 red. Ananı çaprazda kaldı.
Ben hep durmuş ölüyorum.
Geliyorum ya offside'a.
Oo. Oo.
Oo.
Şimdi midi, vur, midi vuracağım ben. Bir operasyon çekeyim.
Abi hadi oyunu alalım yeter abi. Ba- bana flash atın, long'un anasını avradını götünü deliğini damağını s**eyim.
Vay amına.
Lower'a ineyim.
Ah leleyli ah leylas. O ne lan? O. Ananı.
Hayır.
Aha. Ananı.
Hayır.
Rezil.
Geldi geldi short dolu.
Careful short.
Burada mıydı sağda mıydı?
Evet evet evet.
Church'te vardı.
Church'tedir ya.
Ya, ya, Allah kahretsin ya.
Ya Allah seni ya. Ya Allah, seni ya.
Allah kahretsin ya.
Al bombayı A'ya git.
Ya susun ya.
Ya gerçekten çok kötü ya.
A'ya karısı seni.
Gerçekten çok kötü ya. Kıza verecek roundu ya.
Bak bak ne yapıyor bak.
Bak bak fake veriyor. Karı da fake yedi amına koyayım yani.
Ama bak.
Neyse. Ananı sikeyim çok karı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum salak mısın? Ne yapıyorsun? Kursana.
Ya susun ya.
Ya, inanamıyorum, inanamıyorum.
Ya oğlum
Gerçekten inanamıyorum ya.
Ya artık yeter ya.
İki tane iki tane otizmle karşı karşıya oynuyor.
Aa, inanılmaz, ben çok kötüyüm ya.
Ay.
Beni at, atar mısınız? Atar mısınız beni? İstemiyorum oynamak. Kick kick.
Kick atın vallahi atın.
Sneaky Becky Lang.
Lank ne amına
İhsan sen içi kurutulmuş çilekli çikolata gibisin.
Ne demek lan o? İyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Güzelsin ama için boş.
İhsan. Come on man. Suck my dick man.
Longa bomb, longa bomb, long.
Onun
Abi böyle bir şey yok. Lan O iki şeyin arkasında evet.
Lan Mami aldı. Silonun ardında, silonun ardında.
Silonun arkasında.
Bak ortadaki varlıkların ardında.
Yerde, önünde.
Ha.
Ha, Oho.
Aynen.
Nereye bakıyor lan?
Ol.
Dur lan dur.
Öldü öldü bizimki. Ha vuramadı lan.
Oh, oh.
Eee.
I don't have fucking smoke bro. Abi Nice'den çıkmasın. Nice'den çık. What the fuck?
Sikim ya.
<laughs>
Benim kurdu.
Mal adası ya.
Yok yok C C kurdu.
Kanka dur ya, heyecan yaptım.
Gerçekten ya.
Savaşamam
Bir tane tünel var galiba, bizim adam öldü.
Lan mouse gitti.
Kerim'im sana bir tane M P beş ya da bir tane Mac'ten atabilirim ya da bir tane M P yedi patlatabilirim.
Bir beş.
Eğer midden birini vuramazsam götümü sikin, tamam mı?
Hangimiz? Üçümüz aynı anda mı?
Bir tane.
Bir tane, tamam.
Bir tane.
Ananı sikeyim.
Gel. Gel.
Kodumun oğlu.
İkisi de bombanın orada.
Ya neden burası kırık değil ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.